Değerli beyefendiler, bugün burada Cumhur İttifakı'nın hem Büyükşehir Belediye Başkan adayı hem de ilçe belediye başkan adaylarının tanıtım toplantısında sizlerle birlikteyiz. Bu salonu şereflendirip bu toplantının yapılmasına katkı sağladığınız için hepinize hoş geldiniz, şerefler getirdiniz diyorum. Yarın Allah nasip ederse partimizin kuruluşunun 55. yıl dönümünü kutlayacağız. Bildiğiniz gibi 9 Şubat 1969 yılında Adana'da Milliyetçi Hareket Partisi kuruldu. Ve kurucu genel başkanımız da rahmetli başbuğumuz Alparslan Türkeş Bey'dir. Hani birileri diyor ya, babamız Alparslan Türkeş bizim babamız ve evlatları da bu salondalar. Biz onun kurduğu partiye kurulduğu günden beri sahip çıktık. İnşallah nice 55 yıllara, inşallah başarıyla nice nice uzun yıllara diyorum. Yine 6 Şubat depreminde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralanıp uzuvlarını kaybedenlerin de bir an önce iyileşmelerini diliyorum. Ve inşallah Sayın Kocaismi'nin de bahsettiği gibi depreme dayanıklı güçlü şehirleri Cumhur İttifakı tesis edecektir. İşte onun için Adana'da hem Büyükşehir Belediyesi'ni hem de bütün ilçeleri Cumhur İttifakı olarak kazanıp hem depreme dayanıklı konutlar yapacağız hem de Adana'nın beklediği hizmetleri inşallah insanlarımıza sunacağız. Adana hizmet alma noktasında bir miktar geride kalmış olabilir. İnşallah Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazandığımızda ve ilçe belediyelerini kazandığımızda genelden genele hizmet getirerek Adana'ya en iyi hizmeti getireceğiz Allah'ın izniyle. Bu manada adaylarımıza ve belediye başkanlarımıza güveniyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Genel Başkanımıza inanıyoruz. Onların desteğiyle Adana'nın çok daha önemli hizmetler alacağına inanıyoruz. İşte onun için önümüzdeki yerel seçimlerde Adana'da Cumhur İttifakı olarak hep birlikte güç birliği yaparak yolumuza devam edeceğiz. Diğerleri kiminle beraber olurlarsa olsunlar, Demlenirler mi? Yoksa başkalarıyla mı beraber olurlar? Bizi hiç ilgilendirmiyor. Biz iki tane milliyetçi muhafazakar sağ parti olarak birlikteyiz. İki tane genel başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın izinde yolumuza devam ediyoruz.
Türkiye'nin yoluna.
İnanıyoruz, inanıyoruz ve kazanacağız. İki tane değerli bakanımız burada. Onlar konuşma yapacaklar. Konuşacak çok şey var ama sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. Sözün gerçek sahiplerine sözü bırakmak istiyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.